İstediğimiz arabalar gelmiş. Panda ile birlikte gidip hemen bu arabaları almalıyız. Artık şehirdeki en havalı kişiler biz olacağız arkadaşlar. Oo, yarış arabaları falan da eklenmiş. Hadi bakalım, hadi bakalım. Panda'nın yanına gideyim de bu güzel haberi vereyim arkadaşlar. Çünkü çocuk çok fazla uzun süre bekliyordu. Panda, panda. Panda. Panda hemen kapıyı açman lazım dostum. Panda arabalar gidiyor çabuk. Dostum selamun aleyküm. Aleyküm selam. Panda araba bayisine istediğimiz arabalar eklenmiş. Dostum sonunda geldi bunlar. Sonunda geldi, hadi gidelim kendimize iki tane yarış arabası alalım. Mahallenin en hızlıları biz olalım. Dostum çabuk gidelim. Ben hemen bisiklet çıkarıyorum. Bu bisikletimi çok seviyorum. Bununla gitmek istiyorum. kırk beş yapalım hızımızı arkadaşlar. Hadi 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 gazlama zamanı. Dostum gazlama zamanı. Ben kestirmeden gideceğim. Çok hızlı bir şekilde varmam lazım Panda. Hemen almamız lazım o arabaları çünkü. Dostum sen ne yapıyorsun Allah aşkına dostum, öleceksin. Allah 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 Allah, çatıya sıkıştım. Çıktım çıktım. Yürü yürü yürü. İşte orada. Aha tabela koymuşlar. Yo şu yeni araba bayisi çok iyi oldu ya. Ne diyor? Oha yeni arabalar. Dostum işte bu. Oo içeride. Panda. Arabalarımız burada. Oba süper. Ben bunu seçiyorum. Ben bunu seçiyorum. Bak karşıda bir tane canavar pick-up'lı var. Dostum o çok pahalıymış. Ya arkadaşlar bu araba çok güzel, bir de çok pahalıymış ya. Ama onu alamayacağız o zaman. Dostum o da almayak bir dostum. Tam bunu alalım. Parayı koydum mu? Dostum parayı koydum. Arkadaşlar parayı koyduk. Ben bu yarış arabasını aldım. Oh be araba çok iyi. Pandaya bak, Lamborghini aldı. Dostum ben Lamborghini'yim. Panda Lamborghini. Lambo'yu seçti. Şimdi bir gaz atalım mı? Arabaların performansına bakalım. Dostum olur. Sonra restoranın olduğu yerde araba buluşması yapıyoruz. Allah kudur komşu, arabadan arabaya vurdun ya. Dostum bir şey olmadı, sağlamaz. Neyse şimdi birazcık böyle bir gazlayalım Panda, arabaların gücünü görelim. Allah senin araba uçuyor. Benim arabam büyük ihtimalle ayarlarını kısmışlar. Bir dakika arkadaşlar, turboyu üç yap. Hızımızı iki yüz yapalım, tamam. Uuu pandanın arabayı var ya, uçak moduna almışlar he. Oha. Dostum gördün mü, dokundu ben gitti. Benim araba birazcık ayar yaptım, şimdi daha hızlı gidebilir. Hadi panda bir, iki, üç. Oo, pandanın araba efsane yalnız he. Allah seni ne yapmasın çocuk. Dostum benim araba uçak uçak. Yavaş bas yavaş, senin araba biraz çılgınmış. Allah'ım ne yapıyorsun? Geçtim aradan. <laughs> Çok güzel arkadaşlar ya. Abi çok iyi. Dostum yeni arabalarımız on numara. Hadi gel restorana araba buluşması yapalım. Arabalarımızı çekelim, yemek yiyelim. Dostum hadi bakalım dostum, araba buluşması. Araba buluşması başlasın arkadaşlar. Şimdi hemen restoranın önüne arabalarımızı çekeceğiz. Yemeğimizi yiyeceğiz. Karnım da acıktı ha bu arada.
Koydum. Sen bize hamburger yap panda. Dostum ben park edemedim. Ben de tam park edemedim. Eh, şimdi oldu. Bu arada arkadaşlar sizler daha fazla araba hikayesi görmek istiyorsanız videoyu burada like'ınızı bırakmayı unutmayın. Dostum evet. Hadi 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 bize bir tane yemek al panda. Dostum gidiyorum. Bana gitsin bir hamburger alsın bize, bir şeyler alsın arkadaşlar. Oh, bu arabası çok iyi pandanın ya. Ulan ben ben beğendim. Arkadaşlar çok güzel arabalarımız var. Çok mutluyuz ya. İki tane araba aldık. Şehirdeki en hızlı kişiler biziz şu anda. Yani arkadaşlar bizden hızlısı yok arkadaşlar. En iyi arabalar, en hızlı arabalar Pro Panda ve Iron Papi'de şu anda. Aha. Araba sesi geliyor bir. Bu ne ya? Bu kim abi? Vay. Ha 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 mı? Dandik mi? Dandik arabalar. Affedersiniz hanımefendi, bize mi söylediniz acaba? Dandik arabalar. Arkadaşlar kız bana arabama dandik dedi. Ablacığım araban güzelmiş ama. Asıl araba. Asıl araba. Benimki bak. Ablacığım araban güzel de bizim arabadan hızlı olmaz yani. Pembe renkli güzel bir yarış arabasıymış bu arada bu. Gel o zaman yarışalım. Gel yarış diyor bir de, gel yarış diyor arkadaşlar, gel o zaman, tamam gel. Panda sen hamburgerleri al, ben geliyorum. O arabadan bak. Kızın arabadan çıkan sese bak arkadaşlar. O arabayı nereden almış? Abi. Abi nasıl bir araban var senin? Gel gel yolun sonuna gel. Arkadaşlar benim arabama dandik dedi. Benim arabam dandik değil bir kere. Arkadaşlar neon ışıkları var bunun arabasında. Ne kadar güzel görünüyor araban. Allah'ım bu oyunda kızlarda böyle yarış arabası var mıydı ya? Ablacığım çarpma ablacığım gel. Bak yolun sonuna kadar gazlayacağız ama kaybedersen ağlama, tamam mı? <laughs> Kaybedersen ağlama. Hadi bakalım, hadi bakalım. Genelde kaybederler de. Bas bakalım. Ha ha ha, geride kaldı. <laughs> Woohoo. Ablacım araban gitmiyor mu araban? Aha geldi geldi geldi. O ne yapıyorsun? O nasıl bu kadar hızlı geçebildi beni? Hayır. Hayır. Hayır, kazandı. Böyle bir şey olamaz. Nasıl bunu başardı? Geriden gelip öne doğru geçemezsin. O arabada turbo murbo bir şeyler var, ben biliyorum. Bir şey ha ha ha. Şimdi dalga geçecek benimle arkadaşlar. Ne oldu? Oh! Gidip bu arabayı hızlandırmam lazım ya. Nurullah abinin yanına gidip arabayı hızlandıracağım arkadaşlar. Bu araba niye böyle yavaş gidiyor ya? Allah'ım ya. Abi ne oluyor abi, ne oluyor? Uçtuk abi. Acil arabaya ayar lazım, acil.
Nurul abi. Nurul abi. Abi kimse yok mu abi? Ya bu yere Poppy var ya, bana bir şey söylüyor sonra gidiyor ya. Neredesin? Oo, arabaya bak. Aa ezik, araban kötüymüş. Dostum ne diyorsun? Dostum yarışmak istiyorsan yarışalım. Arkadaşlar bu benimle yarışmak istiyorsa yarışırız. Dostum seni yenersem ağlama dostum. Dostum sen o hareketi nasıl yaptın? O arabayla öyle uçamazsın. Olamaz, bunların arabası çok güçlü. Nurul abinin yanına gideyim. Gel gel. Bizim mahallede bizden daha hızlısı yok be. Şimdi görürsünüz gününüzü. Bunlar pandayı da yenmişler. Allah'ım arabayı spin attırdık. Arkadaşlar pandayı da yenmişler. Çocuk ağlaya ağlaya geldi Nurul abinin yanına. Kız arabayla uçmuş. Hadi bakalım, hadi bakalım. Şu yolu sonuna kadar yarışalım. Ha ha geldim mi diyor. Geldim geldim. Arabaya bak arabaya. Gördün mü? Turbo enjeksiyon yaptık. Turbo var, turbo. Hadi hadi hadi, hazırsa başlayalım arkadaşlar. Bir, iki, üç. Bas. <laughs> Ne oldu abla? Geride mi kaldın abla? Woohoo. O araba kaydı, araba kaydı, araba kaydı. Allah Allah. Arkadaşlar ya Nurul abi nasıl araba yaptı ya? Arabama çarptı, kız arabama çarptı. Oo, ilk turu kazandım. İlk turu kazandım. Ne oldu ablacığım? Woohoo! Arkadaşlar Nurul abi normal bir araba yapmamış gene ama neyse kazanmayı başardık. Hey, ne oldu? Hadi gel yolun sonuna kadar da yarışalım istersen. Arkadaşlar kız ağladı, ağladı, ağladı. Ağlayacak şimdi bak. Hop, oba.
Oba. Düzel düzel düzel, çabuk düzel, çabuk düzel, çabuk düzel. Bas gaza bas gaza bas gaza. Woohoo. Oh, abi çok iyi ya. İşte bu. Böyle kazanırlar be. Ne oldu abla? Ablacığım. Ne oldu? Kız hiçbir şey yazmıyor arkadaşlar. Yarışı kaybetti. Dostum kız yarışı kaybedince ağlayacaktı. Evet evet. Ama güzel yarıştılar ha. Dostum arabaları iyiymiş. Bir tanesi bir uçtu, görmen lazım. Evet ya, iyi yarışıyorlar. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Bu kim? Bitmiyorlar ki. Bu kim ya, artistlik yapıyor? Merhaba. Hoş geldin aramıza. Ablacığım sen de meydan okuyacaksan bak hiç bununla uğraşamam. Ben ablalarıyım. <laughs> Ablaları geldi. Ablaları geldi arkadaşlar. Abla senin araban iyiymiş ama ben seninle yarışı seni de yenerim. Gel gel tamam. Arkadaşlar düz daha doğru e, yarış yapacağız. Benim lastiklerim iyi olmamasına rağmen kazanırım diye düşünüyorum. Şuradaki düz daha doğru yarışacağız. Tamam mı? Yiyorsa gel diyor. Yiyorsa gel diyor arkadaşlar ya. Yiyorsa gel diyor, böyle bir şey yazma ya. Bana böyle bir şey yazmayacaktın ya. Gel hadi gel. Gördün mü, geride kaldın işte. Al al al. Dostum dikkat et. Aşağıya uçtu bu. Oo ben uçamadım ya. Ya gene mi ya? Araba takıldı burada. Ya arkadaşlar dört çeker araba lazımmış. Gene gaza getirdiler beni, rezil oldum. Oy olamaz böyle bir şey. Gidip kendime dört çeker araba alacağım arkadaşlar. Ona tekrar meydan okuyayım. Dostum gene mi kaybettin? Kaybettim ama şimdilik bekle panda, geliyorum. Abi ya Nurul abi. Çok güzel arabalar getirmişsin abi. Oo, bu araba da çok iyiymiş. Cybertruck. Oo, bu da çok iyi. Jeep Wrangler mı öyle bir şey. Tamam ben Cybertruck seçiyorum. Nurul abi arabalar alacağım. yüz bin mi? Çok pahalıymış. Al bakayım. Görüşürüz abim. Cybertruck da bakalım beni yenebilecek mi o kız? Gel gel. Bekle şu arkaya da arabayı götürelim. Lifte yukarı doğru çıkaralım. Birazcık modifiye zamanı arkadaşlar. Hemen gelelim. Lastiklerimizi değiştiriyoruz. O dağa çıkan kız meydan okuyacağım arkadaşlar. Onunla dağa çıkma yarışması yapacağım. Süspansiyon. Oo, arabayı bastık ha. Oo, oo, araba havaya kalktı. Turboyu üç yap. Nurul abi Allah'a emanet ol abi, görüşürüz. Abi büyük bir yarışa giriyorum. Arkadaşlar arabaya bak, arabaya bak, arabaya bak. Cybertruck be. Woohoo. Oo. Oba. Bu nasıl bir araba olmuş böyle? Sudan bile geçeriz buna. Bir dakika dur bakayım. O arkadaşlar, arkadaşlar araba sudan geçiyor. Elektrikli olduğu için motoru durmuyor. <laughs> Çok iyi. Woohoo. O kızı bulup direkt yarışmalıyım. Aha geliyor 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 geliyor.
Şimdi eşit yarışacağız seninle çünkü bende de aynı arabadan var. Bak arkadaki dağa doğru çıkacağız. Arkadaki dağa doğru yarışacağız. Dağa ilk varıp drone'a binen kazanır. Ha ha mı? O arabayı yenerim. Çok fazla rüya görüyorsun bence. Bu arabayı yenebilmem o kadar kolay olmayacak. Amaç şu. Dağa çıkacağız ve drone'a ilk binen kazanıyor. Dağdaki drone'a. Anladın. Umarım anlamışsındır. Ha, yanıma geliyor. Tamam, anlamış. Arkadaşlar yarışı kaybedemem, tamam mı? Arkadaşlar çok dikkat etmemiz lazım. üç, iki, bir, başla. Sudan gitmedi. Aa, arabayı taklaya getirdi. Çabuk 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 çabuk, hadi papi. Hadi yaparız. Olamaz. Çıkmaz yola girdim. Öbür tarafa doğru dönmem lazım. Hayır. Şelaleden aşağı düştük. Bu yarışı kaybedemem. Bas. Hadi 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 hadi. Hadi Cyber. Aa, çıkamadı. Arkadaşlar diğer taraftan çıkmam lazım. Tam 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 tam. O gidiyor gidiyor gidiyor. Kız da gidiyor oraya ya. Hayır, kaybetmeyeceğim kaybetmeyeceğim. Buradan değil, buradan değil. Şurasıydı, burasıydı arkadaşlar. Tamam, geliyor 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 geliyor. Woohoo! İşte bu be. Öndeyiz öndeyiz öndeyiz. Arkadaşlar geldim. Oba geldim. Drone'u ilk ben geldim. O a, arabadan atladı. Hayır sayılmaz. Kız bindi ama sayılmaz sayılmaz. Araban düştü. Araban düştü. Araban düştü. Arabası aşağıya düştü. Arabası aşağıya düştüğü için sayılmaz. Arabanın burada durması lazımdı. Yani ben kazandım. <laughs> Benimle kapışmadan önce bir kere daha düşürmek gerekiyordu. Ağlıyor ya. Tamam ağlama ağlama. <laughs> Ağlama. Gerek yok ya. Ağlama. Bir şey olmaz ya. Bak gel arabaya bak. Benim arabaya bak seninle ya.